Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni video çekiyoruz. Çok güneş var. Ben aslında bu kanal benim değil ama babam çok izlensin diye ben bu kanalda çıkıyorum. Benim de kanalım var aslında. İzleme unutmayın. Şuraya koyarsın değil mi? Buraya mı? Buraya. Buraya. Nereye?
Evet, o üst köşeye.
Bu üst köşeye koyacak. Oh, güneş geldi.
Evet.
Hadi videoya geçelim.
Bana verdiğin destek için teşekkür ediyorum. Bu
Bu arada Fenerbahçeli maske ve Fenerbahçe şapka.
iğrenç renklerle çıktığın için de kınıyorum seni.
Sen iğrenç misin?
<laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar tabii ki.
Bu nereden çıktı lan?
Benim oğlumun her şeyi güzel.
Bu nereden çıktı? <laughs> Nereden çıktı?
Ben kendim futbolla ilgilenmiyorum. Takımda tutmuyorum ama Tuncay ve evdeki diğer kalanlar ailemiz.
Ben tutuyorum ama izlemiyorum, sevmiyorum. Sonuçta biz kazanmıyoruz.
<laughs>
Onlar kazanıyor.
Kazanınca mı tutman gerekiyor?
Şu an Galatasaray ve Fenerbahçe Beşiktaş kazanırsa bana ne, umurumda değil. Çünkü sonuçta biz kupayı biz kazanmıyoruz.
Neden maskesini taktın o zaman?
Canım istedi.
Yine de vazgeçemiyorsun renklerden.
Evet. Rengi güzel yani. Çok güneş olduğu için bakmıyorum size, kusura bakma.
Evet, yabaniler aç kalmış Tuncay. Sürekli yabani geliyor. Arkadaşlar kuşlarımız serbest bırakmışlar. Kapıyı da ne?
Bir de niye taktın diyorsun, sen diktin.
<laughs> Kapıyı da açık bırakmış gitmişler.
Of, nefessiz kaldım ama. Ay öldüm baba.
Ben bir önceki videoda kanadını açtım. Bango vardı, kara kuyruk bango. Ona baktım, göremedim. İnşallah Serhat kaçırmamıştır veya Ali. Çünkü ben kanadını açtığımı söylememiştim. Gerçi 15 gündür burada iyi. Yavrular acıkmış. Bak Tuncay, yavrular yem istiyorlar.
Kovuyorlar artık. Ya
Babaları geldi, babalarından yem istiyorlar.
koyalım mı?
Oğlum o kursağında vardır zaten, gidip yemler şimdi. Biraz kuşları yemleriz. Ali sularını yine, kuşların sularını yine almış, ilaçlıyor.
Bugünkü videomuz da öyle olur.
Her gün ilaç veriyor herhalde.
Baba maskeyi çıkarttım.
Tamam, şapkanı tak.
Al şunu.
Şu cebime bırakayım. Gölgeye geç otur aşkım.
Tamam, sen konuş bir şey.
Bir şey konuşacak yok. Bakacağız. Action olursa çekeceğiz.
Ya buraya bok yapmış ya.
Yani bir bakarsın şak diye gelir. Hiç belli olmaz. Bu arada arkadaşlar hepinize saygılar, sevgiler. İyi ki bizi izliyorsunuz. İyi ki sizi tanıdık. İyi ki bizlersiniz. Değil mi Tuncay?
Evet, daha güzel videolarla gelmeye çalışıyoruz.
Evet.
Yani ne <laughs> yapalım?
Ne kadar çalışıyoruz?
1000 gün.
Bir gün.
1000 gün.
1000 gün. He, peki.
Çok uğraşıyoruz ama yani elimizden gelene kadar.
Değil mi?
Geldiği kadar.
Peki gel seninle sohbet videosuna dönüştürelim bunu.
Evet, <laughs> sohbet videosu olsun.
Tamam Tuncay. Tuncay, ben nasıl bir babayım?
Orta.
Orta. İyi bir baba değil miyim?
<laughs> İyisin de orta.
Neden ortayım peki?
<laughs> Bilmiyorum.
Ama biz orta dediğine göre bir sebebin olmalı.
Hayır, sebebim yok.
Daha iyi olmam için ne yapmam lazım?
<laughs> Daha iyisin zaten, iyisin.
Ama orta diyorsun az önce.
Ama öylesine diyorum.
Ya öylesine gerçekleri konuşalım bak. Bizi izleyecek arkadaşlar benim nasıl bir adam olduğumu öğrensinler.
<laughs> Tamam. Tamam, iyi dedim. Başka bir sorular sor değişik.
Tamam. Ya da şöyle söyleyeyim. Daha iyi olmam için ne yapmam lazım?
Daha iyi.
Beğenmediğim huyunu söyle. Benim beğenmediğin bir huyumu söyle. Hangi huyumu beğenmiyorsun?
Dediğim şeyi 5 gün bekletiyorsun.
5 gün bekletiyorum.
Evet. Diyelim bir şey diyelim. Ne diyeyim mesela? Sen söyle.
Örnek ver.
Örnek ne vereyim ki?
Mesela bugün videoların silinmişti. 5 gün sonra mı gelip kurtardım videolarını?
Hayır.
Mesela sen GTA 5 istemiştin. 5 gün mü beklettim seni, aldım?
<laughs> Dur.
He?
Şunu söyleyebilir miyim sana?
He.
5 gün kurdun ama. 5 günde zor kurdun. Ben kurdum ben.
5 günde
Babam kuramadı. 5 gündür kuramadı ben.
ben kurdum, açılmıyordu, sen açtın.
Aa, baba. Uydurma, ben yaptım işte.
Tamam, büyüksün abi. Başka?
Başka bir şey aklıma gelmedi. Bak videolar ama sen de beni bekletmiş oldun sonuçta. Oradan da bakabilirdin ne olduğuna.
İş yerinden baksam da tamam, iş yerinden baksam bile kurtaramazdım ki bilgisi, evdeki bilgisi.
Sadece bakabilirdin. Sadece bakabilirdin.
Belki işim yoğundu, çalışıyordum.
<laughs> Ya.
Başımda ustalarım var, patron var, iş bekliyor benden.
Bilmiyorum.
Beni kovdurmak mı istiyorsun sen?
Evet.
O zaman o yediğin, içtiğin, aldığın oyunların parası ne olacak?
<laughs> Ya baba, niye seni işten çıkartmaya çalışıyorsun?
Kim ödeyecek? Ama sen iş başındayken baba diyorsun, videoları silinmiş, kurtar.
Ne yapayım, söylemeyeyim mi?
Tamam, söylersin baba böyle böyle akşam gel bir yere uğrama, bu işim var yapar mısın diyebilirsin.
Ya bilmiyorum, başka sen sor.
Haksız mıyım arkadaşlar? Tamam. En sevdiğim huyun ne peki? <laughs> Huy da bulamazsın. <laughs> Düşün bakayım hadi. Senin sevdiğin tarzda bir video çekmiş oluyor şu an. Senin kanalına yükleriz hatta bunu.
Ne oldu, değişti mi?
Yani şu an gidişat senin içeriğin gibi oldu.
Bilmiyorum ya, aklıma gelmiyor ki.
Ya benim babam şunu yapıyor, ben o yüzden çok seviyorum dediğim hiç mi bir şey yapma?
Tamir. <laughs>
Yuh Tuncay.
Çünkü sadece tamir yok.
Elimden bir tamir işi mi geliyor?
Bir de dikiş ve kesiş.
Seninle oynamıyor muyum?
<laughs> Oynamak ayrı bir şey.
Seninle eğlenmiyor muyum?
<laughs> Eğlenmek de ayrı bir şey.
Nasıl ayrı bir şey? Ne istiyorsun ki?
Hayır, en sevdiğin oyun derken ben de sandım öyle tamir iş.
Ya o yetenek. Bu huy diyorum. Siz anlaşamıyoruz biz.
Evet. <laughs> Anlamıyoruz.
Yani benim babam şunu hemen yapar veya şu şekilde yapar veya şöyle kral adamdır benim babam.
Tamam, tamir. Hemen yapıyorsun. Hemen yapıyorsun.
En son ne tamir ettim?
En son bilmiyorum da neler tamir ettiğini sayayım. Televizyon tamir ettin. Vana tamir ettin. Kahve makinesi tamir ettin. Başka ne tamir ettin? Kablo fiş tamir ettin. Bilgisayar tamir ettin. Yani bir sürü şey tamir ettin. Boru tamir ettin.
Vay be, nelermişim be.
Bak yani her şeyi tamir ediyorsun.
Ben ne adammışım be. O huyumu mu seviyorsun?
Ya, evet. Çünkü tamir ettiğin için bir şey bozulursa onu tamir ediyorsun. Diyelim Xbox bozuldu, hemen tamir et. Git bilgisayar bozuldu, hemen tamir et. <laughs> Öyle. Oyun şey bozuldu vardı ya. Sürüyorsun.
Tamam, hemen bir şeyler çözmemi seviyorsun.
Evet. Başka sor.
Peki nasıl bir baba olmamı isterdin? Hangi özelliğimin daha olmasını isterdin? Yani benim babamda şu özellik olsaydı, şunu yapabilseydi veya öyle bir şey var mıydı? Özelliği. Mesela daha zengin olsaydı veya daha saçı olsaydı.
<laughs> O olabilir işte. <laughs>
Benim saçım daha çok olsaydı sana ne kar olurdu?
Sana işte, sana iyilik yapıyorum.
Ha, benim için.
Ha.
Ah canım, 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 canım.
<laughs> Fazla değildi.
Fazla değil de.
<laughs>
Başka?
Başka yok. Sen başka sor.
Ya sen başka sor da. Ben şimdi beni biraz tanımıyorsun gibime geldi de.
Yok yok, tanıyorum.
Hayal kırıklığına uğradım.
Yok, sanıyorum, tanıyorum.
Tanıyor musun?
Evet. Espri yapabilir miyim?
Ya şu bırak iğrenç esprilerini Tuncay Allah aşkına ya.
Yapıyorum.
Ya
3, 2, ne oluyor be?
kuşlar bile kaçtı espri yapacaksın diye.
<laughs> Ne söyleyeyim? Peri peri espri.
<laughs> Gülün arkadaşlar.
<laughs> Gülün gülün.
Gülücük atsın herkes.
Çok komikti ama. Değil mi?
Çok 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 müthiş komikti. Gülmekten düşünemedim.
Uzaylı ruj.
Gülmeyi düşünemedim gülmekten.
Başka ne söylesem?
Bize şiir okusana Tuncay.
Ama ne şiiri?
Sen uyduruyorsun ya.
Aklıma gelmiyor ki.
Kuşlarla ilgili uydur hadi. Güvercinle başla.
<laughs> Dur dur, hayır, bir espri daha yapacağım. Çotur motor Harry Potter.
Tuncay sus Allah aşkına, kapatacağım kamerayı, böyle iğrenç espriler yapmaya. Espri bile değil ya.
<laughs> Espri.
Benim tanıdığım Tuncay bu değil bak.
Hekil, Michael, Michael Jackson.
Peki sana bir şey söyleyeceğim. İlginç bir hayvan ismi söyle.
Brezilya kanış güvesi.
Başka?
Deniz hıyarı.
Başka?
Deniz mercimeği.
Başka? Ormanda yaşayan bir şey söyle.
Öküz başlı manda.
Öküz başlı manda. Zaten oğlum öküzle manda aynı.
Ama öyle bir isim var.
İsmi mi öyle?
Şey var.
Başka?
Horozla tavuğun birleşimi.
Ne o? Horozla tavuğun birleşti mi civciv oluyor.
<laughs> Hayır öyle değil. Horoza murk. Horoza murk.
Ya yürü git, sallamadın, salladın.
<laughs> Horoz tavuk. Tamam başka söyleyeyim mi? Pembe dilli iguana.
<laughs> O isme bak. Yeşil dilli iguana.
Amajino timsah, göl timsahı. Amajino.
Amajino.
Göl timsahı. Tam başka aklıma gelmiyor.
Başka? Bu kadar mı?
Daha var da aklıma gelmiyor. Şuna yap. Böyle kocaman.
Peki sen güvercinlerden hala korkuyor musun? Neden korkuyorsun?
Ya korkmuyorum. Böyle elimde çırpınıyor, tırnaklarını geçiriyor. Tutuyorum. Böyle böyle yapıyor. Böyle böyle. Kakalıyor tik.
Peki en sevdiğin hayvan ne?
En sevdiğim hayvan tilki.
Tilki mi?
Ve rakun. İlk rakun sonra tilki.
Ne oldu?
Soruda sormuştum rakun diye.
Sevdiğin hayvanları mı değiştirdin?
Hayır rakundu. O 2 saniyelik o videoyu koysana bir.
Rakunun özelliği ne?
Buraya.
Nereden bulacağım ben onu şimdi?
Orada rakun dedim ben. Neyse onu koyarız.
Neden rakun?
Neden rakun? Çünkü rakun osuruyor.
Neyi? Tamam, neyi hoşuna?
O kokarcaydı.
Bu kokarcaydı adı üstünde.
Ama rakun...
Birbirine benziyorlar, evet.
Ama neden seviyorum? Bir de böyle çizgileri böyle siyah, beyaz.
Peki kokarca ile rakunu ayıran şey ne?
Osuruk.
Bir de çizgileri farklı zannedersen. Biri geniş çizgili, biri dar çizgili olması lazım.
Bilmiyorum ama rakunu çok seviyorum ve
Tilkiyi niye seviyorsun?
tilki...
Senin gibi kurnaz olduğu için mi?
Yok. Aynı harfle başladığımız için.
Tuncay Tilki. Vay vay.
<laughs> Hayır öyle değil. Tilki Tuncay. Yok öyle hiç olmadı ya.
Tilki Tuncay. Tazı da T ile başlıyor. Tavşan da T ile başlıyor.
Baba şimdi şöyle bir sen düşün bak, çok güzel aklımda soru vardı, şimdi söylesem soru olmayacak. Çünkü kendim söylüyorum.
Ben sana nasıl sorayım işte oğlum, benle ilgili bir şeyler sordum.
Tamam, en büyük hayalimi söyleyeyim. Film çekmek.
Tamam söyle.
Aa, burnumu elledim.
Senaryo yazmak.
Burnumu elledim.
Bir şey olmaz. Elini.
Her yeri ellemiştim. İnşallah virüs kapmayız. Amin.
Senaryo yazıyorsun değil mi?
Evet.
Ne üzerine senaryo?
İsmini ne buldum? Orman Kanunu Büyük Savaş.
Vay, kimler savaşıyor peki?
Ben. <laughs>
Kimle savaşıyorsun?
Thanos.
Thanos'la savaşıyorsun. Çalıntı biraz senaryo gibi geldi bana.
Yok. İsmi Thanos değil. Thanos gibi şişman. Thanos'u zaten filme koymuşlar ama ben ölüyorum.
Filmin sonunda ne oluyor?
<laughs>
Allah göstermesin. Sen niye ölüyorsun oğlum? Rakibin ölsün.
Rakibim ölüyor aynı anda.
Kötü ölsün.
Ne oluyor söyleyeyim mi?
Filmlerde hep iyiler kazanır.
Ölmüş sanacaklar beni, ölmeyeceğim. Ne olacak söyleyeyim, bana kılınç geçirecek ama aslında geçirmemiş olacak.
He, tamam.
Ben onu geçireceğim, onlar sanacak ki ben kılınç bana geçti.
He, sen yaralandın zannedeceksin.
Ben bilerek böyle bayılma numarası yapacağım.
Koltuğun altından geçecek. He.
Evet, böyle geçirecek, ben de sonra ölmüş numarası yapacağım.
Peki. O zaman oldu.
Bir de filmde hayvanlar olacak. Rakun tabii ki olacak. O yüzden en sevdiğim hayvan dedim.
Hmm.
Sonra rakun eline jop alacak, adamı kafasına vuracak.
İyi, peki.
<laughs>
O zaman bu video buraya kadar olsun mu?
Olsun.
Konu bittikçe saçmalayacağız çünkü.
<laughs> Evet.
O zaman vedalaş, senin kanalına yükleyelim bunu.
Bay bay arkadaşlar, abone olmayı unutmayın, like atın. Hadi goodbye.